Selamünaleyküm kıymetli arkadaşlar. Hadis ezberi okumaları için beşinci derste, yani üçüncü bölümün dokuzuncu ve onuncu hadislerini okumak için tekrar beraberiz. Hemen başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulü. Semi'tu Sa'd ibn Ebi Vakkas'in yekulu Semi'a udunaya min Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem ve huve yekulu men idda'a eben fil İslami gayra ebihi ya'lemu ennehu gayru ebihi fel cennetu aleyhi haramun. onuncu hadis. An Abdillahi kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme leyse minna men darabel hudûde ev şakkal cuyûbe ev da'a bida'vel cahiliyeti. Sadaka Resulullah. Evet, dokuzuncu hadiste ravimiz Sa'd bin Ebi Vakkas radıyallahu anh. Yani Sa'd bin Ebi Vakkas'tan birisi rivayet ediyor tabi. Diyor ki Sa'd bin Ebi Vakkas'ın şöyle dediğini ben işittim. O dedi ki Semi'a uzunaya, yani benim semi'a işitti, uzunaya benim iki kulağım işitti. Burada fail min Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in şöyle dediğini iki kulağımla işittim. Yani tekit için getiriyor tabi bunu. Ne demiş Efendimiz? Men idda'a eben fil İslami gayra ebihi. Yani bir kimse kendi babası dışında başka birisini, bakın kendi babası olmadığını bildiği halde başkasına nesep iddia ederse, ya'lemu ennehu gayru ebihi, kendi babası olmadığını da biliyor, bu haldeyken böyle bir nesep iddia ederse fel cennetu aleyhi haramun, ona cennet haramdır. Yani yalan söylemesi değil mi? Bu hadisi bugün belki direkt e, şey yapamıyoruz, karşılığını belki bulamıyoruz ama o dönemde e, ciddi manada insanların e, nesep iddiası şeklinde konular gündemdeydi. E, fıkh, fıkıhta, fıkıhta da bu konu çok e, fark, konu, geniş bir şekilde e, konu edinir. E, günümüzde de farklı iddialarda bulunma insanların, değil mi? Hak iddiada bulunması bildiği halde ona da yine cennet haram olacaktır. Diğer hadisi Abdullah e, rivayet etmiş. Böyle direkt hadislerde ve kitaplarda direkt Abdullah geldiğinde Abdullah İbni Mesud olarak e, telakki edilir bu. Efendimiz şöyle buyurmuş. Leyse minna, bizden değildir. Bu kalıbı biliyoruz artık değil mi? Leyse minna men lem yerham sagirana gibi farklı hadislerde de geçiyor. Bizden değildir. Feleyse minna var yine biliyorsunuz. Men gashşena feleyse minna. Yani bizden değildir, Müslüman değildir değil tabii ki bu. Ancak yani bizim örfümüze uygun, bizim e, şeriatımıza uygun bir iş yapmamıştır bu kişi. Ne? Men o kimse ki, men, yani men burada müpteda, leyse'nin ismi, leyse men minna, men darabe vuruyor el hudude, hudud yanaklar demek. Had yanak, hudud ço- çoğulu yanaklarına vuran, evşakkal cuyube yahut da ceyb yanlar demek. Yani e, burada yakasını yırtan manasında. Ev de'a dua ediyor. Bi da'vel cahiliyeti yani beddua ediyor. Cahiliye adetler üzerine beddua edip ağıt yakıyor. Genelde işte e, ölümlerden sonra bunları yapıyor. E bunlar diyor bizden değildir. Efendimiz burada bir büyük bir uyarıda bulunuyor. Rabbim ölüm karşısında ve başka musibetler karşısında metanetli olmayı hepimize nasip eylesin. Günümüzde de görüyoruz bunu çok fazla. Biraz daha dikkat etmek gerekir. Allah'ın yüceliğini, Allah'ın baki olduğunu, bizim fani olduğumuzu bir zaman unutmamız gerekiyor. Rabbim Celle Celaluhu hadislerinde manasıyla amel edebilmeyi hepimize nasip eylesin. Hayırlı akşamlar diliyorum.